Nerede kaldı bu çocuk? Açma, açma, açma. Kapıda biraz kalsın. Shiny var. Ben seni kapıda kaldıracağım. Aç bu kapıyı. Çık. Geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim. Önemli değil tatlım, geç otur. Tamam. Kesin gelmeye utanmıştır. Korkak, korkak. Shiny Elmer. Bana korkak diyemezsen. Dedim bazı bir de bebek, bebek. Bana bebek diyemezsen. Ay sana hiçbir şey demeyecek mi? Diyemezsen. Dedim. Diyemezsin. Şenlik Ermiş. Sus. Evet. Fen kitaplarınızı açın. Ama önce bir konuşacağım. Kesin gene yapmayı unutmuştur ödevini. Yapmayı unuttuysa olsun. Sen unuttuysan sana çok kızarım. Sakin olma. Ders, ders kitabından sayfa yüz beş yaptın mı? Ee, evet. Göreceğiz. Öğretmenim bir şey diyeceğim. Parmak de. Öğretmenim ne diyeceksin? Öğretmenim sakın deme. Çok fena olur. Burama kadar geldi artık. Sus, kapa çeneni. Öğretmenim sürekli bana kötü davranan aslında Şenlik'ti. Nasıl yani? Yani sürekli derken e, beni sürekli haksız yapan oydu. Sürekli kendisi başarılı olacak diye bir, bütün yap suçları bana atıyordu. Şenlik çık dışarı. Ama öğretmenim ben yapmadım. Bir yalan atıyor. Çık! Çık gözümde görmeyeyim seni. Yalancı. Öğretmenim. Öğretmenim lütfen. Çıksın dışarı lütfen. Çık dışarı Şenlik.
Çek. Pardon tatlım, sana kızmakta haklı değilmişim. Önemli değil. Özür dilerim. Lütfen beni affeder misin? Elbette. Tamam o zaman tatlım, ben ona gününü göstereceğim. Tamam mı? Tamam. İçeri gir. Seni başka bir sınıfa atacağım. Hayır. Hayır. Hayır lütfen. Atacağım. Bakalım orada ne yapabiliyorsun. Gününü sana orada görsünler. Hatta orada sana yaptıklarını anlatacağım bize. Herkes duysun, seni dolandırsınlar.